Eğitimciler Birliği Sendikası bin dokuz yüz doksan ikide Mehmet Akif İnan'ın e, rahmetli Necmettin, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın direktifleriyle kurduğu, kurdurulduğu bir sendika. Bir e, sivil inisiyatif hareketi. Aslında Eğitim Bir Sen için kurulacak en güzel e, cümlelerden birisi bir milli hareket olarak tanımlamak lazım. üç yıl kadar öncesinde, dört yıl kadar öncesinde sendikamızın genel merkezinin e, üniversitelerde örgütlenme, üniversitelerde bağımsız yapılar oluşturma stratejik kararından sonrasında Konya'da bu çalışmaya katıldı. Ve bugün geldiğimiz nokta itibariyle e, o küçük adımlarla başlayan ancak bugün gönüllerde büyük dalgalar oluşturan bir vicdan hareketi olarak Eğitim Bir Sen ortak aklı arayan, ortak aklı tecessüm ettiren, bunu e, hem e, bürokratik otoriteyle hem de siyasi otoriteyle müzakere eden, bunu raporlarla, kamuoyu araştırmalarıyla, bir think tank gibi kuruluşan EPSAM'ıyla beraber bir e, ortak aklın e, tecessüm ettiği bir yapı halinde şu anda. Yani artık Eğitim Bir Sen yalnızca bir sendikanın çok daha ötesinde bu toplumun, bu milletin derin köklerinden beslenen bir yapı haline gelmiş vaziyette. Biz Eğitim Bir Sen Konya iki Nolu Şube olarak kendimize Akif İnan'dan bize rahmetli Akif İnan'dan bize miras kalan hakkı her daim söylemeye, batılda her daim tenkit etmeye, hakkın yanında saf tutmaya ve onun teşvik etmeye, yanlışın da kimden gelirse gelsin karşısında durmaya ahdetmiş bir teşkilatız. Bu yönüyle de sendikal mücadelede yüz yıllık tarihimizin sendikal mücadelede de memurlar için konuştuğumuzda bin dokuz yüz altmıştan beri gelen altmış yıllık tarihinde müstesna bir yerini almış vaziyette. Hı hı. Eğitim Bir Sen bugün için artık bir marka harekettir, bir milli harekettir, ortak aklı tecessüm ettiren, arayan bir harekettir, vizyoner bir harekettir diyebiliriz.